Köy evinde büyüdüm. Aile hayatım gayet güzeldi. Annem, babam, anneannem, teyzem, böyle kız kardeşim. Böyle güzel bir ortamda büyüdüm. Tavuklar, <laughs> inekler, koyunlar. <laughs> um, Voltron, Red Kit, um, Ninja Kaplumbağalar. Geriye mi dönmem <laughs> lazım? İleriye gidebilir miyim? Geriye döneceksem bayağı geriye dönerdim herhalde. Um, yani herhalde bin dört yüzler. Zamanı durdurma. Tesla. Um, Anthony Hopkins. Nasıl oynayacaksa adam benden büyük. <laughs> Hmm. Ya, gitarist olmama rağmen Bob Marley. <laughs> Eee, giymem. <laughs> Oo, tamam, çok basit. Kalede Ahmet Zilci. Orta sahada Cahit. İleride Fuat ve Ahmet İvan. Defansta da ee, İnanç ve İlker. <laughs> Ee, var. Kim var? Kardeşi Volkan. <laughs> Müzik camiasından Fikret, Alex, Michael Jackson. İzlediğim en kötü film. Sanırım ee, <laughs> çok da kötü film izlememeye çalışıyorum ama
Şeyi izledin mi? Ee, Hüseyin Kırmızı'nın Drakula'nın İntikamı.
<laughs> yok. İzlemedim Drakula'nın İntikamını. Ee, hayat bana sanırım peşin hükümlü olmamayı öğretti. Ee, sabırlı olmayı öğretti. Daha sabırlı olmayı en azından. Hala daha istediğim yerde değilim ama.